Sümeyye nereye gidiyoruz ablacığım?
A yüz bire.
Evet, şimdi A yüz bire gideceğiz. Sümeyye sürpriz yumurta istiyordu. Sümeyye sürpriz yumurta alacağız değil mi?
Bir de toka.
Hadi gidelim bakalım.
Ben sepet alalım, gidiyor sepet.
Evet. Hadi bakalım. Hayır hayır, sepete gerek yok. Bırak sepeti. Ne istiyorsun al bakalım.
Bunu alıyorum.
Tamam hadi onu al.
Ben bir tane tost ekmeği alıyorum.
Ee, ne alacaktık biz? Sürpriz yumurtalar ne tarafta? Aa bak buradaki abur cuburlara.
Burada abur cubur yok ki.
Ozmo kornet var bak Sümeyye orada. Aa sen ne buldun? Şeker oyuncak mı?
Aa.
Aa başı düştü. <laughs> Tak bakalım.
Ama bunun
Aa Pepeli olan da mı var Sümeyye?
Pepeli.
Ha yok, Pepe değilmiş. Ben de Pepe zannettim. <laughs> O nasıl bir şeymiş öyle ya?
Hi.
Bundan mı alsak acaba? O da olabilir. Bak o da güzelmiş Sümeyye. Başka ne var? Aa Sümeyye.
Marshmallow.
Metre sakız.
Hı hı.
<laughs> Sihirli kutu var.
Ay dur.
Sümeyye.
Sihirli.
Sihirli kutu.
Alalım mı?
Bilmem, istiyor musun ondan?
Yiyelim.
Bir de mesela burada
Dondurmalara bakalım.
Ozmo var. Ozmo ister misin?
İsterim.
Ozmo da alalım. Ondan sonra başka ne varmış? Bir de şu korneti merak ediyorum.
Gel hadi don.
Ozmo kornet.
Gel hadi.
Bu?
Aa.
Bunu istemiyor musun?
Gel.
Ha, bunu koyuyoruz o zaman. Dondurmalardan hangisini alacaksın?
Karnet alacağım.
Bir sürü dondurma var.
Bunu alacağım.
O ne? Cornetto mu?
on lira.
Tamam, cornetto alalım hadi gel. Al hadi hangisini istiyorsun?
Yok, almayacağım.
Niye? Vaz mı geçtin?
Onu binden alacağım.
<laughs> Vazgeçti Sümeyye.
Bime gideceğiz, oradan alacağım.